At bakayım Yunus abi. At. Aha olacak ya. olacak olacak. Ver bir tane de ben yapayım. Ver. Ah. Ver dur dur şunu. Çek elini sen bir. Verdin mi? Masa Düştü elimden düştü. Düştü. <gülüyor> <gülüyor> Yapamadım. Bak. Böyle oluyor. Ben yapamıyorum o kadar hızlı değil ya. Bir yap bir dene. Olacak anneciğim olacak bir yapsana. Ya. <laughs> hızlı ol ya, biraz ol hızlı ol. Hızlı Hadi yap ben bir daha. Düştü. Düştü mü? Biraz daha dikkat et. Heh. Olacak olacak ya. Kim sevdi. Kim gelecekti? Biri mi gelecekti? Ya Metin bakkala gitti, abur cuburcu istiyor canım dedi. Bu, bu saatte. saatte. Evet. Bir bak, bir bak. Koş, kapıyı aç. Koş, bir kapıyı aç sen Koş, kapıyı aç. Bir koş, kapıyı aç. Bu saatte. Anne Metin! <laughs> ya senin için abur cuburcuda ne aldın işte? Bir, bir şey söyleyeceğim. Var. Neden benden habersiz çıktın sen? Ya yani ne işte bir şey sen zaman. Bu kadar. Bunlar ne ya? Sen bunların hepsini ye. Benim adım da Yunus Emre değil tamam. Allah'ım bu kadar abur cuburu sen gidip ne yapacaksın ya. bu kadar abur cuburu? Ola artık yani. Dükkanı mi? Dükkanı satın almış. İstedim Metin Yunus, Metin Ali. Ali. İstedim. Tamam istedin abur cuburları aldın. Çok güzel. Ne yapacaksın bu kadar abur cuburu? Hiç harçlığın kaldı mı? Bence borca da girmiştir. Bence de borca girmiştir. Bu kadar abur cuburu ne yapacaksın sen? Ya. Ne yapacaksın? şimdi? Metin Ali. Ne? Bu kadar burcu ne yapacaksın anneciğim yani sen? Ya sen bugün benim sinema var. kimse bana kaçmayacak olur. Şurada kendime yer yapacağım. Tepsi de ayarlayacağım. Hepsi sinema yiyecek. keyfi için. Ya evet ya. Bence bir i̇şte şey söyle. Bir tane etmemiş. Hepsinde iki tane almış. Metin Ali. Hmm. Hiç sinema öyle a -a yapma. Var. Tamam keyfini yap ama hepsini yiyemezsin. Ne kadar da sadece bir tane şey Yarısından daha fazlası. Bilmiyorum anneciğim. Yarısını yiyeceğim. Yarısını Zıkalım. yiyeceğim. Tamam. Ya, ya, ya. Tamam. Hayır anneciğim alma alma. Ya ya. Tamam tamam, sen istersen topla bunları götür tepsini hazırla. Ay. Yürü sen de yürü sen, yürü sen dur, dur. Metin Ali. Sen istersen götür anneciğim tepsini hazırla hepsi böyle ortalıkta kalmasın. Koy poşetini. Al. Kaçtın mı? Yok, <laughs> poşetini koy, koy poşet. Orada orada anneciğim. Koy. Tepsi, hadi tepsini hazırlayalım sonra sinema kedi yapalım seninle. Hadi bakalım. Hayır ben tek yiyeceğim. Ya biz de yiyeceğiz. Aa. <gülüyor> <gülüyor> Ya ben şey tek başına mı yiyeceksin? Ya sen ne aldın bakayım sana bakayım eli. Oo bayağı sen de götürmüşsün. Topladık. Hadi bir şey yapalım. Şey tek başına mı yiyeceksin? Yunus evde, Yunus evde. Metin Ali ya. hadi anneciğim topla poşeti koy. Yunus Ali sen tamam, de dur, burada var. Tamam dur. Dur poşete koy. Poşetin gerek yok diyor. Hemen mutfağa. Yok yok o ya hayır yok. Hadi kalmasın. Elinden düşerse yer yeme şeyini. Hayır yemesin yemesin ki. Yok, yok yok birkaç tane tek Metin Ali hmm. birkaç tane tek ayarlayalım anneciğim tamam mı? Aa, hepsi hepsini yeme yemeyeceksin. Hah. Şimdi getir koymasan üstüne anneciğim. Tepsi ha, tepsiyi değil. getir, tepsiyi de getir. Hadi bakalım anneciğim. Hadi tepsiyi getir anneciğim. Getir. getir, bakalım. Şöyle. Anneciğim ee, fazla fazla koymanı istemiyorum tamam mı? Azıcık koy iyi halini yersin. Hastalanırsın. Bu kadar burcu buraya yersen hastalanırsın. Hadi. Anneciğim. Bir çek. Hadi bakalım. Bir. Arkadaşlar şey. Metin Ali sinema e, keyfi için tepsi hazırlıyor. Hadi bakalım. İçeceklerimiz. Evet, evet şefimiz Metin Ali. Bakalım bize nasıl bir tepsi hazırlayacak. Metin Ali evet. e, bizim için de ayarla. ha. Tamam mı? Bilmem. Bilmem değil oğlum bize de ayarla, hadi. Aa, ben en sevdiklerimi koyacağım. En sevdiklerimi. Oğlum ikişer iki ikişer tane niye koyuyorsun? Hepsine ikişer tane mi yiyeceksin? Evet. Hmm. Maşallah. Zaten sen bunların etini yersen komaya girersin. Ne? Sakız çık. Oğlumun keyfine bak. Bir tane de yetmiyor. ikişer tane almış. Oğlum. Hadi bakalım. Bu kadar yeter. Metin hadi. Metin hadi daha koyma. Hadi. Anne. Oğlum tüm poşeti biraz koydu. Biraz daha koyuyor. Tüm poşeti biraz koydu. Daha anneciğim. Daha, biraz daha. Allah. Anneciğim, keşke hiç gelmeseydik mutfağa. Hı. Metin Ali, Hı. biz keşke hiç gelmeseydik mutfağa. Niye ki? Hiç ben gerek yoktu. Tepsiyat. Hadi bakalım, şöyle bir uzan Metin Ali. Koy şöyle. Hadi bakalım. Aa. Filmini aç. Işığı kapatalım mı Metin ben Ali? Bakalım. Gerçekten mi? Gerçekten de ışığı kapatıyor. Peki şu çocuk ne olacak? Bir şey Hayır. yemeyecek mi? Komaya girmeye düşünüyorum. Evet. Ana, sen de bunu. Ben bunu yemeyeceğim. Ben kek istiyorum. Abi <laughs> Allah senden razı olsun be. Bakayım sana ne verdi. Hadi <laughs> sen de bunu al Kocaman erkek. tepsiden. Bak kara hadi Aynı karamı kaptın. Karamı kaptın. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Işığı kapatayım mı? Kapa. Sinema keyfinize başlayabilirsiniz. Abi bu biraz fazla olur. <laughs> Ya çok fazla var. Hangisinden başlayacağımı bilmiyorum. Tamam hadi ben, ben başlayayım. Hayır. <laughs> hadi bakalım ben gidiyorum. Sen istediğinden yiyebilirsin. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk mavi challenge yapacağız. Aferin Metin Ali. Bakalım bugün sepetimizi doldurabilecek miyiz? Al bakalım sepetini anneciğim. Şimdi ben direkt bastım da buradan hayır şital olduğunu görüyorum. Hadi bakalım. Ece Diyeceğim. Bir de oh, Metin Ali fazla alma lütfen. Bir e, tane tamam, yeter, tamam. bir tamam. tane yeter. Tamam, tamam. hadi Yarışı bakalım. Bir geç geç geç. Şey bakalım var. şu raflara bak şu bakalım. Şuraları bak bunda ise. Şurada ne var. var. Şöyle ama yeşil. Isim. Yok yok mavi tarafı da sayılır aslında. Tamam. Şimdi pizza ama bunun yarısı turuncu. Ma mavi sayarız biz onu ya. Bir tamam. şey olmaz. Mavi renklerine mi sınavcağımıza? Evet buna. sayarız Şimdi onu. Burada da ülker çikolata. Ülker tamam. çikolata evet. Ama sızıklı. Tamam. Şöyle bakayım mı? Geç bir bakayım, bakayım. bakalım geç şöyle bakayım. şöyle Mete. Bir dakika. Aha da. da var. Tamam Şimdi başka şu bak. Şu mavi evet bu da mavi. Evet hadi bakalım. Şu arkada. Of Ali çok buldun yine ya yine. <laughs> <laughs> Ay şurada varmış. Aha, da varmış. Nedir? Ahan da Hindistan cevizi. Bunu da alalım. Şöyle. Aa sakız şeyi var. Anneciğim sakızlardan fazla. Ha onun da mı? O da mı var? Bakayım bir ona. Evet tamam. Şöyle kedili kedili. Başka var mı? Bilmiyorum. Anne şurada da. İnşallah bulmazsın. İnşallah bulamazsın. Bak, hayır olmaz. Anneciğim. Bak oh. Hayır hayır hayır. Mavi. Ha hayır hayır. Kesinlikle kabul etmiyorum onu. Tamam o zaman. Şimdi şuralara bakalım. Sakın. Tak. Bütün sakızlardan almayabilirsin. Tak. <laughs> almayabilirsin. Sayfad. Tak. Tak. Metin. Metin. abartmayalım Takıyor. lütfen. Bakın, anneciğim kaç oldu anneciğim. Tamam sakız yeter. Ya bir iki tane sakız yeter. <laughs> Metin. Başka bir şey kaldı mı? İnşallah bulamazsın. <laughs> ne bu ne buldun? Güzel. Uf. Başka. Aa ne kapı? Metin lütfen ayrı. Ne buldun? Cık cık. Cık cık. Cık cık. Anne. Başka var mı? Aldın? Mavi parfüm parfüm alayım. Mavi bir Bil şey daha. Aa, Abi, hatta, hayır hatta, hayır, hatta. hayır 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 Metin hayır. Başka mavi. Metin ne oh. Anneciğim lütfen lütfen. Bunların hepsi sanki mavi gibi geldi gözüme. Metin birer tane alacaksın anneciğim tamam. Hayır ha. Birer tane doldurdun çünkü her şeyden ikişer üçer tane aldın. Ben şu şeyden. De... Ali abartmayalım lütfen oh. lütfen Çok şükür. Mavi. Abartma kahverengi o kalsın. Hayır hayır. Aa mavi buldum. Buranın mavi şeker bak. Nasıl buldun? O kadar kutunun içinde maviyi ya. Hı -hı. Burada. Tamam mavi, tamam bu, bu kadar yeter. Yeter yeter Şöyle yeter. Sonra şimdi kasaya gidelim Bakalım. Ne? Dışarıda ne buldun? Cicicik. Cici dışarıdaki cipsler. Anneciğim hayır ya. <gülüyor> <gülüyor> Sepeti buraya bırak bari taşıma ağır ol ağır. <laughs> Anneciğim ya. Onlar eksikti. Onları nasıl gördün? Bir tane bir tane hayır bir tane tek. Bir tane tek Metin Ali hayır. Bir tane lütfen. Hayır. Oğlum kaç tane aldın sen? Metin Ali. Anneciğim, hayırdır bu kadar mavi nasıl buldun? Bu arada daha bir sene daha içecekler de görmüştüm. Kalsın bu sefer içeceklerimiz kalsın. Ali, Metin. Nasıl görüyor ya bu tür mavileri bir anda? Bir tane tek. Boyu da yetişmiyor ha. Zorla uzatıyor elini. Zorla alıyor. Hayır dondurma yok dondurma yok hayır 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 hayır, hayır Midin hayır hayır kesinlikle hayır. Nasıl ödeyeceğim ben bunları? Tamam.